Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Villamız tam müstakil ve köşe başı 350 metrekarelik arsa içerisinde yapılmış 4+1 bir villa alanı burası. Buranın yaşı 2 yaşında. Daha önce bir sahibi firma tarafından aldı. Farklı bir ticaretinden dolayı ve buraya çok gelip gidemediğinden dolayı villasını satmak istiyor. Bu arada kendi hemşerim olur kendisi. Bu villayı ilk aldığı günden beri tanıyorum. Tanışmıştık. Tekrardan satmak istediğini söyledi. Güzel bir çekimini yap dedi. Ben de bugün sizler için bir YouTube tanıtımını yapmaya geldim. Emsallerinin ve standartların çok altında bir fiyattan satışta. Böyle demişken bir drone görüntülerini görelim. Drone görüntülerimize bir kuş bakışını baz aldık. Etrafında sağımızda solumuzda yapılaşmaların bulunduğu bir lokasyonda. Burası Aydın Didim Efeler Mahallesi. Denize 1,5 kilometrelik mesafede, şehir merkezi 1 kilometrelik mesafede ihtiyacınızı karşılayacağınız marketler burada yanı başınızda demeyeceğim. Direkt bitişiğinizde de bir market bulunuyor. Böyle kafeterya tarzında oturup zaman geçirebileceğiniz bir alanı da bulunuyor. Bu villamız çok güzel. Mahremiyet açısından da çok güzel bir şekilde çim çitleri ve duvarları yapılmış bir villa alanı. Drone görüntülerimize göreceksiniz. Sağımızda solumuzda inşaatlar yapılıyor arkadaşlar. İnşaatların satış fiyatları kaçtan başlıyor bir bilseniz uçuk fiyatlar artık çünkü maliyetler yükseldi. Satış fiyatları 22 milyon TL'den başlıyor bu arada. Sağımızda solumuzda drone görüntülerinde göreceksiniz. Onların inşaat maliyetlerini falan baz almışlar kendilerine göre. Onlar satış fiyatlarını 22 milyon TL'den baz tutmuşken bir de metrekareleri daha düşük arsa payı olarak. Buranın arsa payı yüksek olması, daha büyük olmasının avantajını bir köşe bırakmışken bir de fiyat açısından çok güzel mantıklı bir fiyatı var buranın. 17 milyon 500 bin Türk lirası ve ciddi bir pazarlığı da mevcut bu arada. Bu villamızı değerlendirmeniz gerekiyor. Emsalleri ve standartların daha artıları olan bir villa iken fiyatı da diğer emsalleri ve standartlarına göre çok daha uyguna. 17 milyon 500 bin Türk lirası yüksek bir meblağ ama bu tür konseptli villalarda ve bu metrekarelik arsa paylarına sahip villalarda bu fiyatlara bu bölgede bulmak artık çok zorken çünkü emsallerin hepsi satıldı. Bu villamız da bugün satışta. Sizlere güzel bir YouTube çekimini yapmak istedik. Detaylı bir şekilde sonuna kadar izlerseniz villamızın ne kadar güzel olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. İçeri girdik. Bahçede villamızın dış cephelerinde tramel taşlarından konseptlendirilmiş dış görüntüsü bir o kadar güzelken içili de bir o kadar güzel arkadaşlar. Bu inşaatı yapan firmayı tanıyorum. Didim'de belli yerlerinde güzel konumunu atacak, fark yaratacak villalar her zaman tasarlanıyor. Ve bu villamız 2 yaşında temiz kullanılmış bir villa alanı. Dış cephesinde gördüğünüz gibi çok güzel bir havuz alanı bulunuyor. İçerisinde hem yüzebileceğiniz hem de serinleyebileceğiniz bir havuzu bulunuyor arkadaşlar. Villamız gerçekten çok güzel ve bence tercih edilmesi gereken villalardan bir tanesi. Öyle oradan gelirken neyi göreceğiz bu arada?
Dış cephe aydınlatma sistemi bulunuyor. Akıllı ev dedik. Otomatik panjur sistemli tam müstakil bir villa alanı. Burada yapay bir şelalesi bulunuyor arkadaşlar. Şu an aktif bir şekilde çalışmıyor. Tabii çalıştırıldığında çok güzel bahçe içerisinde görüntüsü olacaktır sizler için. Bu arada yanı başında da bir barbekümüz var. Havuzumuz tam karşımızda. Böyle etrafını dönelim. Ön tarafına kadar çıkalım. Ondan sonra içeriye doğru bir giriş yaparız. Bahçe peyzaj düzenlemesi yapılmış. Bu arada ilk giriş yaptığımızda dışta bulunan yeşillikler, ağaçlandırılmış yolun temiz olması hepsi alan kişi kendine özel yaptı. Özel alanlar yarattı. Güzel bir şekilde villasını kullanmak istedi. Tabii ki sattığından dolayı şu an bu villamız satışta. Umarım siz de bu zevkli bir villayı ve bu villayı izlerken bir villa alma düşünceniz de varsa ultra lüks olarak bunu bir değerlendirin isterim. Bahçede yeşillendirilmiş çimlerimiz bulunuyor. Ağaçlandırılmış. Lakin bahar ayı olduğundan dolayı içerisinde yabani otlar büyümüş. Bunlar temizlenir, o şekilde sizlere teslim edilir tabii ki. Şöyle gelelim. Bu arada villamız köşe başı olduğu için mahremiyet açısından da bence çok da güzel olmuş. Bu arada otomatik sulama sistemi bulunuyor bahçe alanımızda. Hemen burada da bir depomuz bulunuyor. Orada bahçe ve havuz malzemesi olarak değerlendireceğiniz deponuz olur sizler için. Ağaçlandırılmamız böyle güzel. Gelelim. Villamız güzel zaten. Emsalleri ve standartların çok altında daha güzeli ve daha kaliteli inşa edilmiş bir villa alanı. Yeşilliğin bol olduğu, akıllı ev dedik, 4+1 dedik ve en çok tercih edilen alt katta dinlenme alanına sahip bir villa. Denize çok yakın bir lokasyonda. Denize 1,5 kilometre, şehir merkezine 1 kilometrelik mesafede bulunan bir lokasyon burası. Villamız da güzelken veya kendiniz bir villa alma düşüncesine sahipseniz gelip yerinde değerlendirmeniz gereken villalardan bir tanesi burası. Şimdi girdik. Uzunlamasına bir koridor alanımız bulunuyor. 60'a 120 seramikli spot aydınlatmalarla aydınlatılmış bir giriş bölümü bulunuyor. Akıllı ev panel görüntü diyafon sistemimiz de burada mevcut. Dünyanın her yerinden aplikasyonunuzu indirdiğinizde evinizi rahatlıkla kontrol edebileceksiniz. Alt katta bir dinleme odası mevcut derken bir de altta bir de genel banyo bulunması gerekiyor. O da bu villamızda mevcut tabii ki. Burada bir duşakabin alanı bulunuyor. Havalandırma penceresine sahip klozetimiz var. Burada şık görüntüsü olan bir de lavabo bölümümüz bulunuyor. 60'a 120 seramiklerle yapılmış bir genel banyomuz bulunuyor burada. Şimdi gelelim alt kattaki dinleme odamızı görelim. Sonra mutfak ve salonu da göreceğiz. Çok güzel bir mutfak ve salon alanına sahip. Şimdi burada bir alt katta dinleme odası mevcut. Burayı kendini biraz daha kısmi değerlendirmiş, böyle aktivite olarak görmüş, çalışma odası olarak da değerlendirmiş. Bir L koltuk atmış. Burada bir masa atmış. Ama tabii ki siz burayı aldığınızda kendinize çift kişilik bir yatağınız, gardırobunuzu yerleştirebileceğiniz büyüklükte ideal güzelliği bulunan bir oda alanı. Yatak başlıklarında bir İtalyan Fransız boya çalışması yapılmış. Yatak başlığında aydınlatmaları bulunan, bundan da bahçeye çıkışı mevcut olan bir oda alanımız. Burada kısmi eşya olarak satılır. Bu eşyaları da isterseniz fiyata dahil edilir.
Üzerine konuşulur, bir fiyat biçilir. O şekilde eşyalı da alabilirsiniz. Ama burada belli kalemler sabit bir şekilde fiyatın içerisinde olacaktır. Bir nevi ki klimalarımız bu fiyata dahildir. ANKARA ses setimiz olsun, set üstü ocağımız olsun, mikrodalgamız, fırınımız da bu fiyatın içerisinde dahildir. Bunlar yerinde kalacak. Bu diğer eşyalar gidecek. Tabii siz isterseniz dediğim gibi tekrardan bunlara da bir fiyat biçilir. Bunlara da bir ayrı pazarlık yapılarak içerisinde kalabilir. Burada güzel bir yemek masası bulunuyor. Arkamızda da böyle görüntüsünün olduğu aynalar duvarda yapılmış şık görüntüsü olan bir salonumuz. Şimdi böyle demişken gelelim bir oturma bölümü, yani salon bölümümüzü görüntülerini almaya. Gayet geniş, ferah bir salona sahip. İki adet kapılarımız var. Sürgülü kapılarımız, bahçe alanlarına çıkışı bulunan, spot ve şık bir avizeyle aydınlatması bulunan, içerisinde şöminesi olan bir salon burası. Görüntü olarak da, işçilik olarak da, genişlik olarak da gayet güzel. 60'a 120 seramikli. Hemen böyle kameraman karşımız dönmüşken bir mutfağımızın görüntülerini alalım. Şık görüntüsü olan, biraz daha lükse düşkün olanlar için tercih edilmiş bir mutfak alanı burası. Tüm beyaz eşyalar yeri yerine yerleştirildiği halde bile çok güzel bir görüntüsü ve kapak sayısı alanların size yeteceği kadar büyük bir mutfak var burada. Şimdi yukarıya doğru yavaş yavaş çıkalım. Burada merdiven altında değerlendirilmiş bizler için bir vestiyeri ve aynası bulunuyor. Görüntülerini aldıktan sonra burada sensörlü ledlerle aydınlatılmış merdivenlerimiz var. Korkulukları yapılmış. Tam müstakil bir villa. Emsalleri ve standartların gerçekten çok altında bir fiyattan satışta. Bu metrekarelerde dahi olmayan, bu arsa payına dahi sahip olmayan villalar dahi az önce bahsettik, inşaatların şu anki satış fiyatları 22 milyonlara kadar dayanmışken bittiğinde tabii ki daha yüksek olacak bunlar. Ama siz daha uyguna, daha güzeline ve bitmiş, hazır direkt gelip yerleşebileceğiniz ekstraları olan bir villayı alma şansınız bugün sizler için YouTube kanalında mevcut. Şimdi burada bizim bir koridorumuz var. Merdiven koridor boşluğu var. Ondan sonra aydınlatma olarak bir avize görüntüsü veren lamba şeklinde aydınlatmaları bulunuyor. Spotlarımız eşlik ediyor. Onun dışında bir genel banyomuz var. Tramer taşlarından yapılmış bir genel banyomuz. Görüntüsü de olsun, işçiliği de olsun, genişliği olsun çok güzel bir genel banyoya sahip olacaksınız. Duşakabinimiz, havalandırma penceresi. Burada bir dolap yapılmış kurutma ve çamaşır makinesi için. Burada da yanında havluluk eşyalarınızı koyabileceğiniz alanınız, lavabonuz var. Geri kalan genişliği çok büyük. Klozeti de hemen yanı başında. Şimdi gelelim ilk odalarımıza bir giriş yapalım. Odamız çok büyük değil mi bu arada? Bayağı geniş, büyük bir oda alanına sahip. Burada iki tane tekli bazalarımız yerleştirilmiş. Onun dışında ekstra alan kalmış. Burada kendinize görüyorsunuz değil mi? Eşyalar yerleştiği halde bile çok büyük bir alan yapılmış burada bir oda genişliği için. 60'a 120 seramikli ön tarafa bakan bir Fransız balkonumuz mevcut. Bir kliması bulunuyor. Aydınlatma olarak LED spot bir avize kullanılmış. Yatak başlarında aydınlatmalarımız tabii yine devam ediyor. Genişlik olarak güzel. Buraya çift kişilik bir yatağınız gelir. İstediğiniz büyüklükte gardıroplar da buraya tercih edilir. Geniş, bayağı geniş oda ve salon bölümlerine filan ait. Sen buranın bir görüntüsünü al hemen istersen. Burada kullanmadığı eşyaları bir köşeye bırakmış. Odanın genişliği yine çok iyi. Ondan sonra gelelim buradaki evin banyolu oda alanımıza. Çok güzel, geniş, kullanışlı bir evin banyolu oda alanına sahip. Burada çift kişilik bir yatağı bulunuyor. Gardırobu yerleştirilmiş. Yine ekstra alanları var. Yatak başında bazaları bulunuyor. Kliması derken gayet güzel olmuş. Şimdi gelelim. Evin banyosu demişken burada bir giyinme bölümü var. Dolapları filan kullanılmış. Siz kendiniz kullanırsınız tabii ki. Hemen onun yanı başında da bir evin banyosu mevcut. Gayet güzel, lüks bir şekilde, modern bir şekilde tasarlanmış. Şimdi her yerini gezdik. Bir de balkonunu da görelim isterseniz hep beraber. Şöyle gelelim. Açalım kapımızı. Burada bir balkon var. İnşaat olduğu için gürültü gelecektir. İnşaat sesleri falan gelecektir. Onun için kusura bakmayın. Uzunlamasına gayet güzel bir balkon burada yapılmış. Korkulukları cam korkuluk, alüminyumla yapılmış. Köşe başı bir cepheden bahsettik. Bir villa dedik. Ve gayet güzel bir şekilde konseptlendirilmiş bölgesinin en uygun villası. Şu şekilde en uygun villası. Standartların en uygun villası burası. Satış fiyatımız 17 milyon 500 bin Türk lirası. 350 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4+1 villamızda tam müstakil, alt katta dinlenme odalı. Eğer ki bu villayı gezerken beğendiyseniz ya da düşüncelerinizdeki bir villa ise her zaman dediğimiz gibi üstteki iletişim numarasından bize 724 ulaşabilirsiniz. Yurt dışındaysanız da WhatsApp numaramız aktif bir şekilde çalışıyor. Oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Her zaman dediğimiz gibi şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.